Çok mu güzel?
Kim?
Gittiğin kimse. Sana başka türlü mü davranıyor?
Kim?
Kim dediğin?
Yok kimse.
Karınım. Bilmek hakkımdır herhalde. Bak, bir niyetin varsa konu komşunun diline düşmeden şıp diye bitirelim. Yani boşanmayı falan düşünüyorsan.
Bak, bak, bunca yıl bir mektepli gibi saatinde, dakikasında evimde oldum. Sizlerden başka hiçbir şey gelmedi aklıma ama sen, sen...
Of! Benimle bozdun sen! Ne yapıyorum söylesene! Söyle, söyle de bilelim!
Koca olarak şu kadar bile saygın yok bana. Kızım bile kaçıyor benden. Onu da kendin gibi rezilce büyütüyorsun.
Rezilin biri varsa o da...
Kapat şunu.
Bir rezilliğim kalmıştı, onu da layık gördün.
Kapat şunu dedim.
Ne bağırıyorsunuz? Uyuyamıyorum.
Hadi yavrum git yat, hadi. Sen de benim gibi rezil olmazsın inşallah. Dövünce rahatlayacaksan döv bari. Ondan geliyorsun değil mi? Bir an önce fırlayıp ona gitsem diyorsun.
Biri olsa giderdim, merak etme.
Geç kaldın, hadi koş! Bekletme karıyı, hadi! İbreti alem için seni rezil edeceğim Murat. İnsan içine çıkamayacaksın. Bak, söylemedi deme. Senden önce ben bitireceğim bu işi, merak etme. Ne sandın? Ben Hacı Emin'in kızıyım Murat. Seni bir gün ortada bırakmazsam bana da Leman demesinler. Pişman olacaksın Murat. Gelip ayaklarıma kapanacaksın. Yalvaracaksın, köpekler gibi! Aa!
Caner'i gördüm mü canım gider.
Şş kız, bizim Bediye var ya! Ay herif boğazda arabanın içinde şey yapmaya kalkmış.
Çok edepsiz oldun sen de be Münir.
Aa, ne yapayım canım sağ olsun. Ah, şuna bak kız!
Bu Kemal'in arkadaşı üşütüğün teki be! Hanzo mudur nedir?
Şey... Can eriği demiştin de... Dükkanda erikleri görünce aklıma geldi. Gidip götüreyim dedim.
İyi ettin, eriği severim. Garson şunu mutfağa götür.
Bir de kasap ayarladınız mı et problemimiz de biter abla.
Hadi ulan işine yaylan!
Viski mi getireyim abla?
İstemem ulan!
İçseydiniz bir şey.
İçki kullanmam.
Ee, dün içmiştiniz de.
Dün de içmedim. Döktüm. Hep dökeriz, hepimiz. Anladın mı manav? Senin gibiler bizim ayvalara sulanarak bakarken biz de içkiyi yere boca ederiz. Bak dinle. Akşamlara kadar can erik vişne diye kıçını yırtarak kazandığın parayı yere döktürme. Anlıyor musun? Yazık parana. Yazık sana, iyi adamsın çünkü. Müsaadenizle şu kazları yolalım bari. Ha! Her kadının eti aynı tadı verir manav. Benim gibilerin bini bin paraya sokaklarda. Bir daha gelme buraya, yazık sana.
Hem içmem deriz hem de küp gibi oluruz her gece.
Şşt, gürültü etme! Eve namuslu tanınan karılar gibi sessizce girmemiz lazım.
Şşt, ne? Şşt kız, bak! Kıçımızdan ayrılmayan bir herif var.
Bu bizim manav ayol.
Aa, <laughs> herif iyice kafayı üşüttü. <laughs>
Aman, bir manav parçası işte, üstünde durmaya değmez. O Zonguldak'ta iki tüccar vardı ya.
Evet.
Esmeri hani.
Hmm, ee, ne olmuş?
Aman! Elinin körü olmuş. Herif sıka sıka mememi çürüttü be!
Çıkalım diye tutturduklarında razı olsaydın, bu gece iyi para yapardık. Ah ah! Fatoş'um, canım, kızım!
Bıktım ulan, bıktım be!
Ne oldu kız? Neden bıktın?
Ah! Yüzümdeki bu boyadan, önüme gelene bacaklarımı açmaktan...
Yalnız sen mi bıktın? Biz bıkmadık mı sen?
Çoluğumuz çocuğumuz olmayacak mı? Mutlu olmayacak mıyız biz?
Geçti artık kızım, geçti. Kendini kurtarmak için daha fazla çalışıp bir iki kat alacaksın. O zaman seni bu hayattan kurtaracak birini bulursun. Telefona bakmayacak mısın?
Beni katım için alacak pezevenklerden biridir muhakkak.
Adın orospuya çıkmış bir kere. Zengin olursan hanımefendi olursun. Kurtarırsın kendini. Fakirsen... Orospu ismin değişmez yıllar yılı.
Ya yüreğimiz onlardan temizse?
Değişmez.
Beni mutlu edecek adamı bulup tapacağım.
Artık tapılacak insan kalmadı kızım. Herkes bozuldu.
Boş ver, fazla dram çektik. Ne üzüyoruz kendimizi? Herkes bozuksa biz de bozuğuz. Kapat şurayı da yatalım.
Aa! Ay kız!
Ne?
Gel gel kız! E, acıyorum bu herife be! Yapıver gönlünde gitsin.
Sana bıktım dedim.
Kız bana bak, herkese şapur şupur buna yarabbi şükür mü be? Hadi be, veriver gitsin. Belki ayağını da keser, hadi kız.
İyi iyi, çağır da gelsin.
Psst, şşt, bana, bana! Gel gel! Gel seni istiyor, gel be, vallahi, vallahi istiyor. Gel gel! Gir. Seni bekliyor. Ben içeri geçerim, uyku gözümden akıyor zaten. Artı top atsanız duymam vallahi. Geç geç hadi.
Hayrola manav? Bu saatte mal almaya gitsen halden bile kovulursun be!
Hadi gelsene. Hadi!
Ee, şey... Ben...
Hadi sıkılma! Defterde bir de manav bulunsun.
Ben bunun için gelmedim. Bana yalan söyledin. Bunu söylemeye geldim.
Söyle bakalım, ne zaman yalanımı yakaladın?
Sen can eriğini çok severim demedin mi bana?
Evet, çok severim, ne olmuş yani?
Yalnız başıma kaldığım dükkanımda seni hatırladım. Senin için getirdim erikleri. Niçin bir tane bile yemedin?
Ee, ne yapsaydım?
Ben düşünmüştüm ki bu kızı bataklıktan kurtarmak gerek. Ama sen ağzındaki gözündeki yalanlarla ayakta duruyorsun.
Yani sen buraya benimle yatmak için gelmedin, öyle mi?
Ben cahil bir manavım Mine. Ne istediğimi kendim de bilemiyorum.